Altıncı sorumuzla devam ediyoruz hemen. Arkadaşlar şekilde bir şemamız var elimizde. Bize verdiği ifadelere göre yukarıdan aşağıya doğru okların üzerinde gösterdiği ifadeleri kullanarak alttaki sonuçları bulmamızı istiyor ve en son A B C sonuçlarına göre şu işlemi yapmamızı bizden istemiş. Burada her iki durumda da şu tarafa da giden, şu tarafa da giden ortak ifadem B olduğu için B üzerinden ilerliyorum. Eğer buradaki sayım benim B eksi dört olursa B eksi dörde dört eklediğimizde B'yi buluruz. Burada da üç B dersek üç B'yi üçe böldüğümüzde B'yi bulmuş olacağız. Buradaki ifadede ise B eksi dördü, yani bir şeyi ikiye böldüğümüzde B eksi dört olduğuna göre buranın iki B eksi sekiz olması gerekiyor. iki B eksi sekizi ikiye bölersek B eksi dört buluruz. Burada da aynı şekilde eksi beş dediği için bir şeyden beşi çıkarttığımızda üç B'yi buluyorsak burası da aynı zamanda üç B artı beş olmalı. Bunların ikisi de aynı bölgeye yerleştiği için hemen eşitliyorum. Yani iki B eksi sekiz eşittir üç B artı beş yazacak olursak B'yi buradan arkadaşlar eksi on üç olarak çıkartıyoruz. Hemen şöyle farklı bir renkle şurada B'yi eksi on üç alalım. Buraya eksi on üç dersek eksi dört buradan eksi on yedi yapar. Burada da üç ile çarpacağım için burası da eksi otuz dokuz yapar arkadaşlar. Eksi otuz dokuzun iki katı burası eksi yetmiş sekiz gelir. Burası da eksi on yedi artı üçten eksi on dört çıkar. Yani A'yı eksi on dört artı B'yi eksi on üç şöyle paranteze alalım. Eksi C'yi de eksi yetmiş sekiz bulmuştuk. Buradaki işlemi hesapladığımızda doğru cevabımız elli bir yani Adana olmuş oluyor. on yedinci sorumuz bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. Burada bir F ve G'ye ait grafikten bahsetmiş. Almamız gereken A sayısının bir ile iki arasında atıyorum burada bir buçuğu kabul edebiliriz. Biz bu bize kalmış bir durum. Rahat olması açısından hemen şöyle yapıyorum. B'yi bulmak için şuradaki ifadeyi bileşkeyi hatırlayacak olursanız şöyle yazabiliyorduk. F'in içerisine G A fonksiyonu yazıyorum. A'yı bir buçuk aldığımız için G'nin bir buçuktaki değeri şurada bir değer olacağından dolayı şu değerimiz fark ettiyseniz sıfır nokta beş civarında bir ifade. Yani şurayı sıfır nokta beş bulduk. F'in sıfır beşteki değerine bakacak olursak f fonksiyonu sıfır beşte şurada kırmızı f fonksiyonu olduğu için şurada sıfır beş dersek burası da ne çıkmış oldu arkadaşlar? bir buçuk. Yani biz b fonksiyonunu sonuç olarak bir buçuk civarında bir ifade bulduk. Aynı şeyi c için yapacak olursak G'nin içerisine F A'yı koymamızı istemiş. A'ya zaten bir buçuk demiştik. F bir buçuk, yani şurayı tekrar geri alalım.
F fonksiyonunun bir buçuktaki değeri şurada bir ifade. Şurası yine yaklaşık bir nokta altı gibi, bir nokta beş gibi bir şey olacak. Şöyle bir nokta altı diyorum. G fonksiyonunun bir bölü bir nokta altıdaki değerine bakacak olursak bir nokta altıdaki değerimiz yine budur G fonksiyonunda ve G fonksiyonunu kaç bulmuş oluyoruz arkadaşlar? sıfır nokta beş civarında, yani sıfır ile bir arasında olduğu için burayı da sıfır virgül beş gibi bir sayı bulmuş olduk. B bir buçuk. A'yı da bir buçuk kabul ettiğimiz için demek ki A ile B birbirlerine eşit. C'yi de sıfır nokta beş bulduğumuz için C de bunlardan küçük olmak durumunda. O zaman birinci öncül yanlış. İkinci öncül A C'den büyüktür fakat C B'den büyük değildir. Yani üç yanlış. Doğru cevabımız Bursa diyoruz. Evet, on sekizinci sorumuza hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bir Px polinomu için P A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan A değerine polinomun kökü denir. Yani burada aslında polinomun tanımını bize vermiş. İkinci dereceden P polinomunun köklerinin üç ve eksi dört olduğundan bize bahsetmiş. Arkadaşlar biz Px polinomunu buradan verilenlerle oluşturabiliyorduk hatırlıyorsanız. Px herhangi bir baş katsayımız A olabilirdi. Köklerinden biri üç ise bunu x eksi üç yazıyorduk ki çünkü üç yazdığımızda burası sıfırlansın, tam bölünsün. Kökleri demek o polinomun tam bölenleri demektir aslında biliyorsunuz. Aynı şekilde diğeri de eksi dört ise buna x artı dört yazabiliriz. Buna göre diyor eksi altı, bir ve beş sayılarından hangileri px eksi iki polinomunun bir köküdür? Eksi altıyı denklemde yerine yazarsak ilki p eksi sekiz gelir. Bizim eksi sekiz sıfırlayacak bir değerimiz değil. O yüzden altı sağlamadı. bir yazacak olursak bir yazdığımızda p eksi biri buluruz. Eksi bir diye de bir kökümüz yok. Burada sıfırlayacak bir değer. Bu da gitti. beşi kullandığımızda ise buraya beş yazarsak P üç kalıyor ki fark ettiyseniz üç yazdığımızda burası sıfırlandığı için demek ki bu bunun bir köküdür diyoruz. Yani doğru cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Şimdi arkadaşlar on dokuzuncu sorumuza geçiyorum. Metin kol saatini doğru bir saate göre sekiz dakika ileri almıştır. Şöyle yapıyoruz. Bir de Metin'in bindiği servis aracı diyor. Servis, doğru saat ve Metin'in saati diyorum. Arkadaşlar burada doğru saati A dersek, Metin'in saati doğru saate göre sekiz dakika ileride olması demek ne demek? Metin'in saatinin A artı sekiz. Servisin de doğru saate göre iki dakika geri olduğunu öğrendik. Yani A eksi iki de servisin saati olmuş oluyor. Metin'in evden çıktığı evden kendi çıktığı saate, kendi saatine göre bakın söylüyorum, B kabul edersek üç dakika sonra Metin servise biniyor. Yani B artı üçte servisine binmiş oldu. Ve bindikten on yedi dakika sonra araçtaki saate göre diyor. O zaman Metin B artı üç ise hatırlarsanız servisle A eksi iki, Metin'in saati A artı sekiz, yani aralarında on dakika fark var. O zaman Metin'in kol saatinde bindiğinde B artı üç ise servisteki saat o anda nedir arkadaşlar? on geri atarsak B eksi yedide servise binmiş demektir. Servisin saatine göre. Servisin saatini eğer B eksi yedi biliyorsak ve bindikten on yedi dakika sonra servisin saatine göre B eksi yediye on yedi dakika eklersek buradan B artı on buluruz ve B artı onun saat sekiz olduğunu, okula vardığını görüyoruz. O zaman onu karşıya, on dakikayı karşıya atarsak B'yi kaç buluruz arkadaşlar? yedi elli. Yani servisin saatine göre aslında Metin'in evden çıktığı saat kaçtır diyoruz? yedi elli. Burada Metin'in evden çıktığı kendi saatine göreydi B dediğimiz değer hatırlarsanız. Demek ki Metin evden kendi saatine göre yedi ellide çıkmış oldu. Şimdi sıradaki sorumuza hemen bakıyorum arkadaşlar. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında terim sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun ortancası yani medyanı denir. Bize bir istatistik tanımı vermiş. Bir bisiklet, bir basket takımında oyuncuların boylarının aritmetik ortalaması yüz seksen iki santimdir. Takımın en uzun oyuncusu olan Ferhat yüz doksan iki, en kısa boylu olan Kerem ise yüz yetmiş dört santimdir. Ortalamamız da şuranın yüz seksen iki olduğunu bize bahsetmiş. Ferhat ve Kerem takımdan ayrılıyor ve yerlerine boy uzunlukları yüz yetmiş iki ve yüz doksan altı olan iki tane oyuncu alınıyor. Buradan iki kısaldı, eksi iki, buradan dört arttı, artı altı diyoruz. Artı dört diyoruz. Eksi iki ile artı dördün arasında totale baktığımızda artı iki bir uzama var. Artı ikiyi de ikiye böldüğümüzde ortalamamız bir olacağı için yüz seksen iki değil bir fazlası yüz seksen üçü almamız gerekiyor. Yani ortalamamız yüz seksen ikiden yüz seksen üçe çıktığı için bir kere aritmetik ortalamanın artacağını biliyoruz. Ya bu ya bu. C, D, E şıklarımız gitti. Devam edecek olursak medyan ortancaydı arkadaşlar. Yani terim sayısıyla alakalı bir durum. İki tane eleman gidip iki tane eleman tekrar geldiğine göre ortadaki ortanca sayımız değişmeyecektir. O yüzden medyanımızı da değişmez diye kabul ederek doğru cevabımızı Bursa alıyoruz.
Şimdi sıradaki sorumuza hemen bakalım arkadaşlar. Bize bir kenarı on altı olan kare biçimdeki bir kağıdı karşılıklı iki kenarı çakışacak biçimde şekil birdeki gibi ayırıyor. Önce şuradan kesiyor, içeriye doğru şöyle katlıyor. İkincisinde ise buradan aşağı doğru tekrar katlayarak şuradan kesip küçük bir kare parça daha elde ediyor. Bize demiş ki elde edilen şeklin her köşesinden bir kenarı x olan kare biçimdeki, yani şu x'leri kesip atıyor. Şu şekilde atıyor. Her birinin alanı x kare, x kare, x kare, x kare olacağı için toplam alanımız dört x karedir. Fakat şöyle düşünmenizi istiyorum. Kağıdı bir kat bu tarafa, bir kat bu tarafa katladığımızda şu oluşan kağıdımız aslında dört parçadır. Alt alta gelen dört parçadır. Kendiniz de bir kağıdı alıp katlayıp deneyebilirsiniz. O yüzden toplam alanımız çarpı dört biçimde, yani buradan kesip çıkarılan alan on altı x kare olarak geliyor. Bizim tüm alanımız, karemizin gerçek alanı on altı çarpı on altıdan iki yüz elli altı idi. Hemen iki yüz elli altıdan on altı x kareyi çıkartıyoruz. Burayı rahat yapabilmek için dikkat ederseniz çarpanlara ayrılmış biçimde vermiş. Önce on altının parantezine alırsam on altı eksi x kare görürüm. Daha sonra on altı yazıp burayı tekrar iki kare farkı, yani dört eksi x, dört artı x biçiminde tekrardan yazabilirim. O yüzden yirmi birdeki doğru cevabımızsa Denizli şıkkı oluyor. Evet, sıradaki sorumuza geldik. birden yediye kadar olan rakamlar her biri bir dairenin içine gelmek üzere şekildeki altıgenin köşelerinde ve tam ortasında bulunan dairelere yerleştirilecektir. Arkadaşlar bize burada bir örnek vermiş, dikkat ederseniz. Ortaya yedi rakamını koymuş, kenarları birden altıya kadar sayıları yazmış. Şuranın toplamı kenardakilerin toplamını ortaya yazmış. Kenardakilerin toplamını ortaya yazmış şeklinde bize toplamları vermiş. Ve elde edilebilecek en küçük kodun ne olduğunu soruyor bize. Burada size çok kolay bir mantık söyleyeyim. Eğer ortadaki ortak bölgemizi ne kadar küçük seçerseniz, şöyle alayım farklı bir renk. Mesela ortada hepsinin ortak olan ifadesi şurası olacağı için buraya en küçük sayım olan biri veriyorum. Geriye kalan yerlere iki, üç, dört, beş, altı, yedi biçiminde yazabiliyorum arkadaşlar. Ve toplamlarına baktığımızda şurası altı, şurası on, şurası on dört, şurası on iki, burası on, burası da sekiz olarak gelmiş oldu. Ve bizden bunların toplamlarını istediği için burayı topladığımızda arkadaşlar aradığımız cevabın altmış olacağını görüyoruz. Yani doğru cevabımız Bursa.
yirmi üçüncü soruda yarıçapı beş birim olan her birinin beş birim olduğunu görüyoruz ve bunları da farklı farklı bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölerek ayırmış arkadaşlar. Dikkat ederseniz A noktasının O'ya uzaklığı on sekiz metre. Öncelikle A'nın uzaklığının beş, on, on bir, on iki parça olduğunu görebiliyorum aslında. Şöyle düşünebiliriz. on iki parçanın on sekiz metre olduğunu biliyorum. Bizden B'nin O'ya uzaklığının kaç metre olduğunu soruyor. on beş, on altı, on yedi, on sekizde B'nin olduğu uzaklıktır. O zaman on sekizin de gerçekte kaç metre olduğunu bizden istediği için burada bir oran orantı söz konusu. İçler dışlar çarpacak olursak on sekiz çarpı on sekiz o da eşittir on iki çarpı x olarak alırım. Sadeleştirdiğimizde aradığımız x sonucunu doğru cevap olarak yirmi yedi bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız Ceyhan diyoruz. yirmi dördüncü sorumuzda ise bize bir anket vermiş. Hastalık riskini ölçmek için düzenlenen bir anket. Burada cevaplarımız evet, ara sıra veya hayır şeklinde olacak. Eğer siz sorunuza evet cevabını verirseniz yirmi puan alıyorsunuz. Ara sıra cevabını verirseniz on puan alıyorsunuz. Hayır cevabını verdiğinizde ise sıfır puan olarak yazıp geçebiliyorsunuz. Bize bu ankette verdiği ifadede ilk iki soruya evet, diğerlerine ara sıra cevabı veren Emel Hanım. İlk iki soruya evet, hemen şöyle düzeltelim. İkincisine de ara sıra cevabını diğerlerine şu şekilde vermiş. Şeker hastalığı riski yüzde yetmiş olduğuna göre yirmi, kırk, elli, altmış, yetmiş puan olarak geldiği için yüzde yetmiş olarak kabul ediyorlar. Şeker hastalığı yüzde otuz olan Temel Bey en az kaç tane soruya hayır cevabını vermiştir diyor. Arkadaşlar burada en az hayır cevabı verebilmemiz için biz verebildiğimiz kadar yüzde otuz yani otuz çıkacağı için evet'i hiçbir şekilde kullanmamamız gerekiyor. Evet cevabını vermememiz gerekiyor. O zaman evet'e hiç cevap vermediğimizde otuza daha yavaş yavaş gideriz. O zaman mesela şurada ara sıra veririz on. Şunu ara sıra kabul ederiz on. Buraya da ara sıra kabul ederiz on. Geriye kalan iki tanesine de hayır diyerek sıfırlayabiliriz. Çünkü en çok puanı bu şekilde böyle alabiliriz. on, yirmi, otuz olur ve yüzdemiz yüzde otuz gelir. Ve mecburen iki tanesine de hayır cevabı vermemiz gerekeceği için o zaman doğru cevabımız en az iki tanedir diyoruz. yirmi beşinci sorumuzda üzerlerinde on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi yazan beş tane kart var. dört tane demiş burada. Bu kartları gören Tuğçe kartlardan rastgele ikisini seçip üzerinde yazan sayıları toplayacak. Şimdi rastgele iki tane seçeceği için elimde beş tane kart var. beşin ikilisini aldığım zaman on tane sonuç bulurum arkadaşlar. Bunlardan kaç tanesi aynı, kaç tanesi farklı şöyle bakabiliriz. Mesela on iki ile yirmiyi aldığımda otuz iki yapar. on dört ile on sekizi aldığımda otuz iki yapar. Şöyle yazalım. on iki artı yirmi olabilir. on dört artı on sekiz olabilir. Bunlar bir durum. Sonuçta otuz iki. Veya on iki ile on sekizi on dört ile on altıyı alabilirim. Bunların toplamı otuz yapar. Veya da on dört ile yirmiyi on altı ile on sekizi alabilirim. on dört ile yirmi, on altı ile on sekiz. Buradan da otuz dört elde edebilirim. altı tane sonucum böyle geliyor. Geriye kalan dört tane de farklı sonucumuz olacaktır. Kartlardan rastgele ikisini seçip üzerinde yazan sayıları toplayacak olsam bu on tane sayıdan T Y T'deki matematik netimi bulma olasılığım yüzde yirmidir diyor. Yani on tane sonucun yüzde yirmisini alırsak yirmi bölü yüzden buradan ne geliyor arkadaşlar cevabımız? iki. Demek ki on taneden iki tanesi aynı olanları bizden istiyor. E ben buradan baktığım zaman da kaç tane farklı şekilde net hesabı yapabiliyorum? Ya on ikiye yirmi, on dörde on sekiz kabul edebilirim. Çünkü nedir? Bu da aynı sonucu verir, bu da aynı sonucu verir. iki tane çıkıyor şansım. Aynı şekilde bunları kabul edebilirim. Yine iki tane sonucum çıkıyor. Ya da bunları kabul edebilirim. Üçüncü olarak da bu çıkar. Demek ki benim Tuğçe'nin alabileceği matematik neti otuz iki net olabilir, otuz net olabilir, otuz dört net olabilir diyerekten yirmi beşinci sorumuzun cevabını üç tane farklı sonuç olarak yani Ceyhan kabul ediyoruz. yirmi altıncı sorumuzda bir inşaat müteahhiti bir inşaat projesi için her katında üç ya da dört dairesi olacak şekilde sabit bir yüksekliğe kadar ruhsatı bulunan bir iş teslim almıştır. Müteahhit kat yüksekliğini kendi belirleyecek. Eğer her katı üç metre yükseklikte ve üç daireli yaparsa toplam A tane daire. O zaman benim elimde toplam A daire varsa ve her katta üç tane daire olacaksa benim kat sayım A bölü üç tanedir. Bunu biliyorsunuz kat sayısını. A bölü üç çarpı ve her katına da üç metre koyacak olursam benim elimdeki cevap kaç metre olur arkadaşlar buradan? A metre gelmiş olur. Ve aynı şekilde her katı üç buçuk metre ve yüksek üç buçuk metre yükseklikte ve dört tane daire yaparsam toplam B tane daire. O zaman bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? B bölü dört olarak alıyorum. Çünkü toplam B daireyi dörde böldüğüm zaman kat sayısını verir ve ben her katı üç buçuk kabul ediyorum. Hatta burada üç buçuğu şöyle yedi bölü iki yazarsam daha rahat olacaktır.
Buradan da yedi B bölü sekiz olarak aradığım bu sonuç geliyor. Arkadaşlar biz bu ikisinin birbirlerine eşit olacağını biliyoruz. Nereden anladık bunu? Çünkü her katında üç ya da dört dairesi olacak şekilde sabit bir yüksekliğe kadar ruhsatı var. Yani atıyorum elli metrelik bir yükseklik vermiş bana belediye. Ben onu ister üç kat daire ya da dört daire olacak şekilde iki farklı biçimde belirliyorum. Demek ki burada A'nın yedi B bölü sekize eşit olacağını, hatta sekiz A'nın yedi B'ye eşit olacağını, hatta bunların da katsayılarının birbirlerine eşit olacağını düşünürsek A'ya yedi K, B'ye de sekiz K verebileceğimi biliyorum. Bize A artı B'nin kırk beş olduğunu vermiş. Yani yedi K artı sekiz K on beş K yapar. Şöyle yazarsak on beş K'nın kırk beş olduğunu biliyorum. Yani K buradan kaç çıkıyor? üç. K'ya üç yazarsak burası yirmi bir. Burada K'ya üç yazarsak burası da yirmi dört olarak gelir. Bize binanın ruhsattaki yüksekliğini sormuştu arkadaşlar. Binadaki ruhsattaki yüksekliğimiz de nedir burada? Kat sayısı çarpı üçten geleceği için buradan bize direkt yüksekliği verecektir. Bunların ikisi de yüksekliktir. E biz A'yı zaten yirmi bir bulduğumuz için binamızın yüksekliği demek ki yirmi bir olmak durumunda. Meriç ile Kıvanç'ın okudukları polisiye ve tarihi türdeki kitapların sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir demiş. Meriç ile Kıvanç polisiye türünden toplam yirmi yedi kitap daha okursa okudukları toplam kitap sayıları oranı değişmemektedir. Buna göre okudukları yirmi yedi kitabın kaç tanesini Kıvanç okumuştur diyor. Şimdi polisiye türden Meriç x tane okusun. Kıvanç geriye kalan yirmi yedi eksi x tanesini okumuş olsun diyorum arkadaşlar burada. Burada yapacağımız şey şu. Toplam Meriç otuz kitap, Kıvanç da yirmi dört kitap okumuştu. Elimizde otuz artı x Meriç'in okuduğu, yirmi dört artı yirmi yedi eksi x'ti Kıvanç'ın okuduğu kitap sayısı son durumda var. Başlangıçta da zaten otuzun yirmi dörde oranı olduğu ve bizden bu oranın değişmemesini istediği için hemen oran orantı kuruyoruz. Burayı altı ile sadeleştirirsek beşe dört kalır. Sadeleştirip hesapladığımızda yüz yirmi artı dört x eşittir iki yüz elli beş eksi beş x'ten aradığım x değerimi on beş olarak buluyorum. X yerine on beş yazarsam benden Kıvanç'ın okuduğu kitapları soruyor. Kıvanç'ın okuduğu yirmi yedi eksi on beşten de aradığım doğru cevap on iki olarak çıkacaktır. Biraz uzun bir soru, yirmi sekizinci soru, fakat kolay bir soru arkadaşlar burada. Bir eczacı alışveriş yapan her müşterisine eczanenin isminin ve logosunun basılı olduğu tükenmez kalem, not defteri, diş fırçası, anahtarlık ve duvar saati hediyelerinden birini verecek. Her müşterisi bu hediyelerden yalnızca bir tane alabiliyor. Bize bununla ilgili bazı bilgiler, veriler vermiş. Örneğin bu eczanede kadın müşterilerin yüzde yirmisine tükenmez kalem vermiş. Burada kadın müşterilerin yüzde yirmisine tükenmez kalem verdiğini gösteriyor. Ve erkeklerin kırk tanesine de Ne verdiğini söylüyor burada arkadaşlar. Anahtarlık hediye ettiğinden bahsediyor. Şimdi arkadaşlar yüzde yirmilik dilime otuz tane geliyorsa hemen şöyle yazalım. yüzde yirmiye otuz tane geliyorsa yüzde yüze yani tamamı ne kadardır diye düşünelim. Bu bunun beş katı, bu da bunun beş katı olacağı için totalde kaç tane ürünümüz var diye kabul ediyorum ben? yüz elli. yüz elli tane ürünse ve burası yüzde yirmi iken burası da yüzde yirmi ise buraya da otuz düşer mi? Düştü. Peki tamamı yüz elli ise şöyle bir yerde yazalım. Şöyle biraz büyütelim arkadaşlar. yüzde yüzde yüz elli tane geliyorsa burada yüzde yirmi dört saat vardı. yirmi dörde ne kadar gelir olarak hesaplarsak buradaki cevabımız otuz altı çıkacaktır. Hemen şuraya tekrar alıyorum. Şurasının otuz altı olduğunu bulduk arkadaşlar. Burada yirmi dört tane var. Şöyle yazalım. yüzde yirmiye otuz tane kalem düşüyorsa şurada yirmi dört tane kalem için yüzde kaça ihtiyacımız vardır diye düşünüyoruz ve burayı da hemen hesapladığımızda arkadaşlar burasının da yüzde on altı olacağını kolay bir şekilde görüyoruz. Buradaki yüzdeleri topladığımızda tamamının yüzde yüz olacağını bildiğimiz için buraya da tekrardan yüzde yirmi kalıyor ve buranın da otuz olduğunu anlayabiliyoruz. Burayı da hesapladığımızda toplamımız yüz elli olarak çıkacaktır arkadaşlar. Erkeklerin kısmına gelecek olursak yüzde onuna kırk tane geliyorsa yüzde yüzü yani tamamı dört yüz tanedir diyebiliyoruz. yüzde yüzü dört yüz tane ise yüzde yirmisi yani beşte biri seksen tane olacağı için şuraya seksen gelecektir arkadaşlar. Buraya bakacak olursak yüzde elli tamamı dört yüz ise yüzde elli yarısı iki yüz tanedir diyoruz. yüzde yirmi onda biri olacağı için onda biri olacağı için burası yüzde beş gelecektir. Buradaki toplam yüzdeleri hesapladığımızda şuraya kalan yüzdemiz yüzde on gelir ve yüzde onu kırk olduğunu bildiğim için şurası da kırk olarak gelecektir. Hemen şurayı ufak düzeltiyorum. Küçük bir hata yaptık. Şurası on beş kalıyor arkadaşlar. yüzde on beş ise buraya da toplamı altmış olarak gelecektir. Şimdi öncüllerimizi inceleyelim. Kadın müşterilerin yüzde on altısına not defteri hediye etmiştir. Kadınların yüzde on altısına not defterini biz bulduk. Doğru. Erkeklerin yüzde yirmisine diş fırçası hediye etmiştir diyor. Erkeklerin yüzde yirmisine diş fırçası değil, yüzde onuna diş fırçası hediye etmiştik. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Eczacının duvar saati hediye ettiği erkeklerin sayısı, duvar saati hediye ettiği erkekler seksen kişidir. Şöyle yazalım. Anahtarlık hediye ettiği kadın müşterilerinin sayısından anahtarlık hediye ettiği kadın müşterisi otuz olduğuna göre arada elli fark vardır. Bizden de elli fazladır dediği için bu da doğrudur. Yani doğru cevabımız bir üç Denizli diyoruz.
yirmi dokuzuncu sorumuza gelecek olursak arkadaşlar. Bir çiftçi bir ziraat mühendisine yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübreleri var ve bunlardan bir tanesini tercih etmesini istiyor. Çiftçi bu arada hangisini tercih ederse etsin aldığı gübrelerin tamamını kullandığında tarlasının ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Şimdi burası önemli bir cümle arkadaşlar. İster yüzde yirmi dört azot olanı ister yüzde kırk iki azot olanı alın, ikisi de karşılayacak diyor. O zaman yirmi dördün ve kırk ikinin ortak katını bulmamız gerekiyor. yirmi dört ve kırk iki hesaplarsak altıya böldüğümde yediye dört, daha sonra dörde böldüğümde bire yedi ve daha sonra yediye böldüğümde bir ve buranın toplam ifadesinin yüz altmış sekiz olduğunu görebiliyorum. Demek ki kırk ikinin yüz altmış sekiz olabilmesi için dört tane almam gerekir. yirmi dördün yüz altmış sekiz olabilmesi için yedi tane almam gerekir. Bunların ikisi de birbirlerini sağlıyor. Benim yirmi dörtlükten yedi tane almam gerekiyor ve bir tanesinin yetmiş beş lira olduğunu biliyorum. Demek ki yetmiş beş çarpı yediden hesaplayacak olursak beş yüz yirmi beş T L ödememiz gerekir. kırk ikilikten yani yüz yetmiş lira olan üründen dört tane alacağım için şöyle hemen yazalım. yüz yetmiş çarpı dört dersek burası da altı yüz seksen lira yapar. Aradaki farkı hesapladığımızda ise aradaki farkımız yüz elli beş olmuş olur. Buradaki son sorumuz arkadaşlar. A ve B noktasından iki tane yüzücü birbirlerine doğru hareket ediyor. Hızlarının biri iki nokta sekiz, diğerininki üç nokta iki olarak alıyoruz. Aradaki mesafenin toplamının yüz yirmi metre olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzücüler arkadaşlar bize diyor ki diğer ucuna ulaşıp hiç vakit kaybetmeden geri dönüp kendi yolundan yüzerek başladıkları noktaya geri dönecekler. Yüzücülerin aynı anda suya atladıktan kaç saniye sonra ikinci kez karşılaşmaları gerekir diye soruyor. Bu iki yüzücü birbirlerine doğru hareket ederken şuralarda bir yerlerde hızlı olan bu olduğu için şurada bir yerde karşılaşacaktır. Daha sonra yüzücüler A'ya ve B'ye değdikten sonra tekrar geri döndüklerinde ikinci karşılaşmalarını birbirlerine tekrar hareket ettiğinde bulacaklardır. Yani son durumda karşılaştıkları noktayı şurası kabul edersem, ben eğer şu kısma x dersem şurada kalan parça yüz yirmi eksi x olmuş olur. Baktığımda üç nokta ikilik giden yüzücü yüz yirmi bir tur atıyor. Bir de geriye yüz yirmi eksi x kadar daha tur atıyor. Yani yüz yirmi artı yüz yirmi eksi x eşittir. Bu arada hatırlıyorsanız x eşittir v çarpı t'ydi. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Aldığımız hız üç nokta iki çarpı geçen süreyi t olarak kabul ediyorum. Aynı şekilde iki nokta sekizlik olan yüzücü ise burada yüz yirmi kadar yol alıyor ve daha sonra geriye dönüp x kadar daha yol alıyor. Yani yüz yirmi artı x kadar yol alıyor ve bunun hızı iki nokta sekiz çarpı t biçiminde kabul ediyoruz. Ben burayı arkadaşlar taraf tarafa toplarsam x'ler gider. Şurası üç yüz altmış yapar. Şurası da altı T gelir ve T'ye baktığımızda kaç saniye sonra karşılaşmış olurlar? altmış diyoruz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.